He?
Ne yapıyoruz bugün?
Kurabiye yapıyoruz.
Kurabiye yapıyoruz. Yağımızı boşaltalım. Dur bir dakika, tereyağımızı koyalım.
Ay, yandı.
Tamam, koyduk. Evet.
Benim yandı büyük.
Evet aşkım. Çınar'cığım. Ne koyuyoruz?
Ya.
Sirke.
Sirke.
Sirke koyuyoruz.
Yeter mi?
Dök içine. Tamam.
Yeter mi?
Evet. Ne koyuyoruz? Tuz koyuyoruz.
Tuz.
Evet.
Yeter mi?
Koy içine. Ne koyuyoruz? Pudra şekeri.
Un. Pudra şekeri.
Dök içine.
Süt.
Dök anneciğim hepsini. Aferin. Ne koyuyoruz? Mahlep. Neymiş?
Maalesef.
Mahlep. <laughs> Tamam.
Emre almıştı. Turşu da ya.
Evet Çınar, yoğur onu hadi.
Oh.
Hı, devam et, devam et, devam et. Hadi. Güzel, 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 güzel. Hı.
Yani bunu da keselim.
Tamam.
Ay ay yapmaya devam edeceğim. Anne ya.
Bunları kim yaptı?
Ben. Ben yaptım yani.
Ay. Hadi yap, hadi yap.
Çok hızlı olmuyor mu ya?
Çok güzel oluyor. Çok.
Yiyeceğim bunu ya.
Evet, evet.
Çiğ çiğ aç kaldı. Yiyeceğim çiğ çiğ bunu ya.
Yok, çiğ çiğ yeme, çok güzel yapıyorsun. Harika. Ay ne kadar güzel olmuş bunlar böyle.
Anne bozma.
Aman Allah. Bozmuyorum, bozmuyorum.
Bozdun biraz ya. Senin de ben anlamın yok ya. Bozdun ya.
Tamam, bozmuyorum, özür dilerim. Hadi, ay ay çok güzel, çok güzel. Ne kadar güzel yapıyorsun sen böyle. Önlüğünü yesinler senin.
Bunu niye bozdun ya? Senin de bir adamın yok ya. Öf ya. Ver onu da.
Tamam, yap hadi.